Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben. <laughs> Şimdi bu bebeğimizin saçını tarayacağız değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi annem?
Evet kızım, ne yapacaksın Kübra bebeğinle?
Bebeğime süsleyeceğim. Gece uyuyacağız, yatacağız, kalkacağız. Ama ilk önce bizim yatmamız gerek değil mi? Ya da yatmayalım biz değil mi?
Evet kızım, sen bebeğine ne yapacağını anlatır mısın?
Tamam. Hadi. Barbie horlama da hadi gel. Üf, tamam ya. Gel gel. Değil mi arkadaşlar? Baksana saçı pesak gibi olmuş. Burada da onun bebeği var. Ama çok üzgünüm, bebeğimin gözü silindi. Bakın. Bebeğimin gözü silindiği için yapamıyoruz. Şimdi. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Beni izliyor musunuz? Anne kaç kişi izliyordu beni?
Daha yenisin kızım, bir dakika dur. Boş ver izlemeleri.
Ama benim heyecanlanıyorum işte. Arkadaşlar lütfen izleyin.
Kübra'cığım televizyonu kapatıp da gelir misin? Ses gelmesin.
Tamam. Arkadaşlar bizim televizyonun kumandasını göstereceğim. Bizim televizyonumuz internetli. Sizin televizyonunuz da internetli ise bana söyleyin, tamam mı arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. Siz böyle hiç kumanda gördünüz mü? Ben görmedim ama.
Şimdiki kumandalar böyle anneciğim. Tamam hadi.
Hı hı.
Kübra buradan da kapatabilirdin, gel.
Olsun, öyle bir şey olmaz. Hah, tamam. Hadi kalk kalk. Tamam ya. İlk önce tarağımızı alalım arkadaşlar. Saçını tarayalım bebeğimin değil mi? Böyle hızlıca tarayalım ki zaman geçmesin değil mi arkadaşlar? Böyle hızlı hızlı. İlk önce bebeğimizin saçını düzleştirelim ama düzleştiricim burada değil. Anne alıp gelebilir miyim düzleştiricimi?
Hayır kızım, düzleştiriciyle olmaz. O düzleştirici büyük. Sen bebeğinin saçını örebilirsin.
İyi tamam anne. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim.
Sen çok güzel örgü yapıyorsun bebeğine. Evet.
Arkadaşlar annelerinize babanıza saygı duyun. Çünkü onlar büyük, biz küçüğüz. Hep onların dediği olur değil mi anne?
Evet, çünkü büyükler küçüklerden daha çok şey bildiği için öyle.
Hı hı.
Teşekkür ederim kızım bu arada.
Bakar mısınız? Sarı bir tane tarak. Çekti hem de.
Bir sürü de tarağın var değil mi Kübra bebeklerinin?
Evet. Bir de sayayım. 1, 2, 3, 4. Orada da 5. Çok var arkadaşlar.
Bebeğinle oynamayı çok mu seviyorsun sen?
Evet çok seviyorum. Babam mı geldi?
Evet, baban geldi.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi bu küçük tarağımızı tarayalım. Çünkü bu büyükler ona göre değil, değil mi? Buna göre. Çünkü bunlar küçücük.
Bir de bebeğinin saçını ör, ona bakalım.
Tamam, bebeğimizin saçını öreyim. Arkadaşlar size bir şey tavsiye ediyorum. Bu arada toka buldum arkadaşlar. Babam da geldi.
Hadi bebeğim. Nasıl ördüğünü gösterelim arkadaşlarına.
Arkadaşlar şimdi böyle örüyoruz. Böyle. Böyle. Üçe örüyorsunuz. Böyle. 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 İşte üçe ayırdık.
Çok güzel oldu.
Böyle.
Evet, bir de tokasını da tak, öyle kalsın.
Tamam, bu birazcık bozulduğu için bunu yeniden yapalım. Çünkü saçını çok taramamıştım. Küçük daha da taradım. O yüzden olmadı.
Kaç yaşındasın Kübra sen?
Biraz daha tarayalım. Ben mi? 6 yaşındayım.
Aferin benim kızım.
Çünkü uğur böcekli pastam oldu. Çekemedim çünkü o yüzden.
O zaman kanalımız yoktu çünkü.
O zaman biz internet çek.
Ama biz resimlerini atarız Kübra'nın doğum günü pastasının resimlerini falan.
Evet, tutarız arkadaşlar.
Bir video yaparız öyle değil mi kızım?
Hı hı. Bir de babama bir sürprizim.